Bu 75 kim ödeyecek bana?
75 lira ver, ödeşelim.
Şimdi sen 100 lira verdin, ben sana 25 lira mı almış olacağım?
75 lira ver bana abi.
Ay niye vereceğim onu anlamadım ben şimdi. 25 niye vereceğim sana? 75 niye vereceğim sana? Şimdi ben bir saattir bedavaya geziyorum. Senin gideceğin yer Kumkapı'dan Samatya. Ben bir dünya yol dolaştım. 75 lira yaz. Bunu kim ödeyecek şimdi bana?
Buraya kaç para yazdı abi?
Ya bak yazıyor burada. Bak buraya bak.
Ya buraya kaç para yazdı abi?
75 lira yazdı.
Tamam.
Tamam sen bana 100 lira verdin. Ben sana 25 lira geri vereceğim. Nasıl olacak o iş?
Abi kaç para yazdı buraya?
Baba baksana buraya baksan. Bana bakma. Bak burada yazıyor 75 76 lira yazıyor.
Ya buraya kaç para yazdı abi?
75 lira yazdı.
Ha?
75 TL yazdı.
Tam 25 lira.
Al 25 liranı. Tamam işte ben de 75 liramı aldım senden.
Ha. Tam da 75 lira vereceksin abi sen.
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Ben 75 lira alacağım. 75 lira taksi yazdı diyorum sana ya. Sen Türkçe anlamıyor musun?
Anlıyor musun abi?
Tamam neyse o zaman ben sana 75 veriyorum geriye. Sen bana zaten 100 lira para verdin birader bak. Bu kaç para?
Ben şimdi kaç para vereceğim sana?
75 lira vereceksin bana.
Tam 75 lira abi.
Al sen şu 25 liranı, 100 lira işte oldu şimdi.
Hayır abi.
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim orada çözelim olayı.
Yok yok abi.
Sen otur abi.
Yok yok, ben kaç para vereceğim sana?
75 vereceğim diyorum.
Tamam ben sana
100 lira veriyorsun. 25 sana veriyorum hala 75 vereceğim diyorsun.
tam ben kaç para vereceğim sana?
100 lira verdim. Bana para vermeyeceğim. Ben sana vereceğim.
Tam 75 lira kaç para vereceğim sana?
Sen bana vermeyeceğim. Ben sana para üstü vereceğim diyorum. Babacığım al bu senin paran diyorum sana.
Bu kaç para abi?
25 lira.
Ben 100 lira verdim.
Tamam 75'ini ben alacağım içinden. Sana ne kalıyor geriye? 25 lira kalıyor.
Tam bana 75 lira vereceksin.
Sana niye 75 veriyorum ben ya?
Ya ben sana 75 lira veriyorum abi.
Tamam 70, 100 lira veriyorsan babacığım bana.
Tam 100 lira veriyorum. 75 lira vereceksin bana.
Tamam. Ya oğlum ben alacağım 70, sen almayacaksın. Ben alacağım ben. Bak burada 76 milyon taksi parası yazıyor.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
25 lira vereceğim.
Ben sana kaç para vereceğim?
75 lira vereceksin.
Sen bana 75 lira versene abi.
Niye vereceğim ben sana 75?
Ben sana kaç para vereceğim abi?
75 ver. Ya baba bir sen ama bekle sen.
Diyor yok, kaç para vereceğim sana?
Babacığım 75 vereceğim diyorum. Sen Türkçen kıt mı?
Diyor ben sana kaç para vereceğim?
Sen şu anda bana vermeyeceğim. Babam verdin ya 100 lira sen bana da. Bak 100 lira verdin.
Sen bana
Ben şimdi sana 75 aldım mı içinden?
diyor sen bana kaç para vereceksin?
25 vereceğim diyorum işte sana.
Sen bana kaç para vereceksin?
Lan 25 vereceğim diyorum 25. Daha ne vereceğim ben sana?
Abi
100 liranın içinden kaç para vereceğim ben sana? Bak burada taksimetre yazıyor diyorum sana.
sen bana kaç para vereceksin abi?
La havle ve la kuvve. Baba otur, otur sen arabada.
Vallahi yo yo o değil.
Dur dur heyecan yaptın sen şu anda.
Yo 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 bir de Allah aşkına.
Ben seninle uğraşamam. Ya seni ben burada ya sen beni vurursun ya ben seni vururum. Allah kitabı yok, bekle karakola gidelim orada çözelim işi. Ben seninle uğraşamam gece gece ha.
Allah aşkına.
Bak ben rahatsızım ha.
Kurban olayım ya.
Ben böyle şeylere fazla gelemem.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
Ya parasını amına koyayım bekle polis anlatır sana kaç para vereceğimi.
Ya Allah öyle deme ya.
Evet, sikerim parasını da turas.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
Ben sana para mara vermiyorum. Karakolda söylersin.
Ha söyleyeyim abi. Ama sen bana kaç para vereceksin?
Böyle bir şey var mı ya? 25 lira vereceğim ben sana.
Ha?
25 lira.
Yapma be abi.
Neyi yapma ya? Ama lan bir saattir geziyoruz, İstanbul'u dolaştık.
Sen bana... Yo ondan değil. Sen bana kaç para vereceksin diyorum sana ben.
Ya babam sen anlıyor musun?
Kurban.
Sen Türkçe biliyor musun? Senin memleket neresi?
Biliyorum abi. Kayseri.
Kayserilisin de para bile paranın işini bilen adam, kurnaz adamsın.
Sen bana kaç para vereceksin abi?
Sen bana kaç para verdin?
Ben sana 100 lira ver.
Tamam, burada kaç para yazıyor?
Bilmiyorum.
77 milyon para oldu burası. Ben sana diyorum kardeşim, taksimetre 75 lira yazdı. 100 liradan 75 lira ben alırsam sana kaç para kalır?
25 lira.
Tamam 25 lira veriyorum. Daha niye bana 75 ver diyorsun sen?
Bana o zaman 25 lira ver abi.
Tamam ben sana zaten veriyorum 25'ini. Al diyorum sana 25'ini.
Tamam abi.
Al babam 25'ini. Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana.
Tamam.
Anladın mı? Bu kadar yani.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet ol.